Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir vlog çekeceğiz ama basketbol oynayacağız. Bu İrem.
Ben Zeynep'i de çekeyim.
Peşimize takılıyor. Bu Beyza giden. Bu Ceren. Ben de Berra. Bu da Zeynep.
Ben de Zeynep.
Evet arkadaşlar.
Ve
Bugün sırayla basketbol oynayacağız.
basketbol atacağız. Basket topunu atacağız işte her neyse.
Açacağız mı? Atacağız.
Hemen başlıyoruz sıraya.
Sihir!
<laughs> Ama İrem ben geçtim. Ben geçtim ben.
Arıyor.
Şimdi arkadaşlar başlıyoruz hadi.
Ben
Ben başlıyorum.
At Beyza.
ben çekeyim mi?
Topu alabilir miyim?
Çekeyim mi?
İlk önce Beyza, sonra Zeynep, sonra ben, en son Ceren.
Ben çekeyim mi? Ben çekeyim mi?
Yok.
Ben Evet.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi Ceren çekiyor. At Beyza. Ay gel.
Evet, seni bekliyoruz.
Hadi Beyza. Bunlar benim kankişlerim tabii bu hariç.
Hı.
Aa! Çok güzel bir basket geldi.
Dırırım. Evet, şimdi
O kadar iğrençti ki. Zeynep gelsin çalkaları.
Zeynep.
Ver.
Aa,
Lan sen atmayacağım mı?
Sonra da benim.
Zeynep'ten sonra.
aa, en sonunda.
Sıra ben de Zeynep.
Şimdi Berra'da sıra. <laughs>
Herkesin iki hakkı olsun bence.
Evet, çünkü Beyza tam iki defa attı ve ben de bu yüzden iki defa attım.
Bir kere.
Evet, bakalım Berra atabilecek mi? Aa.
Berra iki kez atıyor herkes.
Zeynep rukuş rukuş konuşmayı bırak da düzgün konuş.
Şimdi bende sıra.
Getir, ben tutabilirim.
Aa.
Bebe de bebe de.
Aa.
Öyle çok güzel bir basket atıldı.
Bir kez daha.
Evet. O kadar güzeldi ki hayranlar yok diye bağırdı.
Biraz daha sıra bana geliyor.
Ne çekiyorsun Zeynep? <laughs> Sıra bende. İrem ben sana. C E. Arkadaşlar C E kankası. Ya çekil, sıra bende ya.
Bakayım.
Hadi. Bakın arkadaşlar, burada size şarkı var.
Stres şarkıyla oynama videosu gelsin mi diyorsanız artı birleyin. Yoruma.
Hayır, yorumlara yazın. İrem yapma.
Ey.
Stres şarkı, stres şarkı diye.
Gelsin veya gelmesin.
Stres şarkı, stres şarkı diye yazın. Evet arkadaşlar.
Oo, girdi.
Montumu biri tutsunlar. İçinde telefon var, dikkat edin.
Berra versene.
İçinde telefon var.
Berra.
Ha.
Stres şarkı. Bakın arkadaşlar.
Kocaman, kocaman.
Ver bakayım.
Arkadaşlar bir bakın.
Ya yapma çeker misiniz lan?
Evet.
Stres şarkı al Ceren'cim, sen devam et. Çünkü ben Beyza'dan sonra atacağım.
Ü.
Evet arkadaşlar.
Niye? Ya burası çok güneş oluyor ya.
Tamam ya.
Şuraya geçelim.
Hadi geçelim.
Şimdi bu yerimizi değiştirdik. Çok eğlen.
Beni niye burada bıraktınız?
Geç.
Hainler.
Zeynep.
<laughs> Malca bir şey yapıyor.
Oh. Evet, Beyza'dan güzel hareketler.
Yandan çeksene daha güzel.
Tamam ya.
<laughs>
Şu an İrem
Şu anda tek ben bir tane attım değil mi?
bir dakika atıyor.
Evet. Evet.
Geri gider misiniz?
Gidelim hadi.
Bence şu sadece şu çizginin dışında durabilir.
İstiyoruz gel.
Kenardan çek bence.
Çok kötü.
Olmadı arkadaşlar.
Ben çekeyim.
<laughs>
Ya sıra sana gelecek ya.
Evet arkadaşlar, şu ana kadar tek ben bir kez attım.
Birincisi olmadı.
Bence çok
Havalanma, havanı alırız Ceren. Zeynep atıyor. Gol! Çak Zeynep.
<laughs>
Bana ver.
Al.
Bana ver. Benim çünkü.
Evet arkadaşlar, bugün biz çok eğleniyoruz. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur.
Ağaç.
Ay, Teo sınavı var.
Ağaç sesi ağaç.
Ağaç sesi aç aç.
Biraz daha mı atacağım?
Ağaç sesi aç aç. Kaldır elleri. Kır kilitleri. Abinin zıpları. Gerisini bilmiyorum ya. Yeah! Atmadı.
Arkadaşlar nasılsınız? Biz çok iyiyiz.
Ay uykum geldi ya. Siz bir top atamadınız ya.
Uhum geldi. Uhum çıktı.
Bebe atıyor.
Uhum.
Çekilin, Zeynep'i çekiyoruz.
Yorum geldi. İrem ver topu.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar profesörümüz.
Lütfen Zeynep'i çekme.
İrem ver topu.
İrem alabilir miyiz topu?
Ağaç sesi aç aç ağaç sesi aç aç. İrem herhalde formasını çok seviyor.
Ee.
Ağaç sesi aç aç aç.
Basketbol forması olarak da kullanıyorum.
Ben çekeceğim.
Hayır. Doydum ki koynunda.
<laughs>
Neyse ben söylemem.
O ne?
Yeah, atamadı.
Yok be!
Sen bağırma Berra.
Şunun tipine bak Allah aşkına ya.
Dipsiz kız.
<laughs>
Ben çekiyorum.
Evet arkadaşlar.
Hayır Beyza'dan
Çarşamba yani yarın yok yarın salı, bu video salı günü de gelebilir.
Sen Berra'dan sonra.
Ee, çarşamba günü de veya perşembe günü de size güzel e, çarşamba mı perşembe mi atarsın bilemiyorum ama e, arkadaşlar biz slime challenge
Çarşamba.
Berra sizin evde internet var mı?
yapacağız.
Var.
Zıp zıp e, zıp zıp oyun jeli, tıraş köpükleri
Sıra bende.
Ben de ya, ben atmadım ki.
Ha, at o zaman.
ve oyun. Evet. Stres şarkın nerede? Ne yapıyorsun Berra?
Hadi at artık.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, umarım beğenirsiniz.
Ya beni çek. Hadi asıl amacımıza geri dönelim lütfen.
Evet, hadi asıl amaç. Sıra kimde?
Berra.
Aa!
Duydum ki
Şu an çıldırıyor Ceren.
Tamam ya.
Saçım çok güzel değil mi?
Bir ateş kaldı.
Çok güzel evet.
Ben saçımı doldurdum bak.
Ceren vaktinde oldu.
Şimdi mi dolduruyor?
Ama ben eve gitti Ceren. Ya hayır ben atıyorum. Ama Ceren eve gitti ya.
Arkadaşlar bugün biz çok eğleniyoruz. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur.
Ay.
Ve videomuz birazdan bitebilir.
Bu e, sıra bittikten sonra bitsin bence.
Aynen.
Ben
Aynen. Aç sesi aç aç.
Diğer atışım var.
Ceren. Ceren. Aç sesi aç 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 sesi aç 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 sesi
Ver.
Kaldır elini.
aç.
Kaldır elleri.
Kaldır.
Ağır çekim yukarı.
Aç sesi aç aç aç. Şu an derece bir şarkı.
İrem'den bir tane gece gölgenin rahatına bak istiyoruz. Söylemek istiyormuş.
<laughs> Dişe bak dişe.
Hadi İrem. Beni bir çeker misin?
Gece gölgenin altına bak dön kaderim
Atacağım. Son atışımı atacağım. Kaderimin altına
Kaderimin altına bak.
altına bak ya.
bak ya.
Seni kötülerini anlayacak zaten memleketimin haline bak. Aldın ya çantasını gidiyor bıraktı.
Yavaş yavaş.
Fazlasını.
Ya ben atacağım.
Benim bir bakma arkasına.
Gel kalk. Gel bak kalbim bombasını adalet koyduk ortasına, döndüm döndük ortasına.
Adaleti koyduk ortasına. Döndü bir döndük ortasına. Fakirin paradan haberi yok ama gel. Neydi lan?
Atıyorum.
Hadi gönlümü vurduğunda.
Vurduğunda söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynunda, bir kondur boynundan.
Ya İrem bırak.
Kanter kalmışım uçurumda.
Verin.
Azrail göz kırpsa.
Ver bir şey.
İrem bize kucak açsa. Bu İrem. Aslında Ecel bize kucak açsa.
Hadi.
Hadi gönlümü vurduğunda söyle kim kimin
Alamam.
İrem oyuncak gibi kokmuyor.
umrunda. Yılan yatıyor kaynında.
Oyuncak bebek gibi kokuyor.
Ay kokuyor değil mi?
Dalin kokuyor.
Ver.
Dayım.
Evet arkadaşlar.
Ya bırak.
Çek, çek.
Hayır.
Hadi bir tane dep Zeynep.
Bunu babaannemin numara şeyine indirdim.
Evet.
O şarkı.
Sen oynadın Beyzoş.
Canzer Cürüntü.
Evet.
Ve Berra atıyordu.
yirmi bir oyununu mu oynasak?
Yok canım.
Şap.
Biliyor musunuz arkadaşlar yirmi bir oyun?
Şap.
Arkadaşlar.
Klap.
Kalbimde
Ya.
Yaptın.
Ya iğrenç bir şarkı arkadaşlar ya.
Ne?
Aleyna Türkiye buradan selam olmasın.
Aleyna Aa, trolledim seni.
Türkiye.
Ben eve gidiyorum. Ben eve gidiyorum. Ben çıkabilirsin.
Nereye Zeynep?
Eve.
Niye?
Kolları var onun, eve gidiyor. Aleyna Tilki gibi.
Uzak çekimle çekmek.
Aleyna Tilki.
Top senin mal. Ya yine benim evim var ya.
Bir tane
Zeynep! Zeynep!
Zeynep şu an eve gidiyor.
Ne güzel bak. Zey.
İşte şu bizim evimiz arkadaşlar.
Ah!
Şu.
Arkadaşlar!
Çekil Beyzoş. Şu bizim evimiz.
Bakın bakın.
Ve ben de on üçüncü kattayım. Ama bu cepheden değil, diğer cepheden.
Evinin numarasını da söyleseydim.
Tamam bekle. Bu Beyzoş tırmanıyor. Manyak bir şekilde. Tut Beyzoş.
Ellerim acıdı. Ben de yapacağım.
Aa, çekme beni Beyzoş. Zeynep geri dönüyordu. Ellerim acıyor ya.
Gelin arkadaşlar.
Ya burası çok kare ya. Elim acıtıyor. Yuvarlak mı olacaktı? Ya yatıyor koynunda. Bir öpücük kandı boynumdan. <laughs>
Gece gördüm
Zeynep!
Gece gördüm altına başladım.
Rahatına olmasın. Kameralarımızdan kaçtı. Kamerayı büyütek. Zeynep bize geliyor musun? Geberik. Hain evlat. Zeynep'i izleyin ve görün. Evet.
Bunlar gerçek.
Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayız. Zeynep çıldırdı. <laughs> Evet. Arkadaşlar Zeynep çıldırdı. Ve görüşürüz deyin arkadaşlara.
Görüşmeyiz.
Eğer kanalımıza abone olmak istiyorsanız abone olmayı ve aşağıdan abone olmayı. Eğer videomuzu beğendiyseniz, yani vlogumuzu beğendiyseniz beğenmeyi Basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hey!
Hayır, bir dakika.
Ah, bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika. Bir dakika, kapatma kapatma.
Üç deyince hep birlikte.
Eve mi gidiyor? Hep
Görüşürüz
görüşürüz. Hayır, Berra bildik söyleyelim.
arkadaşlar.
Hayır, Berra bildik söyle.
Barbie videosu çekmeyi unutmayın.
Bence Berra bildik.
İrem ama videoyu bozuyorsun.
Üç. Üç dediğimde Berra bildik. Bir, iki, üç. Berra bildik.
Berra bildik.
Çok seviyoruz. Ona abone olun.
Görüşürüz.
Duydum ki.
Görüşürüz. Görüşürüz.